Ya çok seviyorum ben bu oyunu. Arkadaşlar, selam olsun size çok uzaklardan, kardeş diyardan, Azerbaycan'dan selam getirdim. Kabul ediyor musunuz? Bana dediler ki, Rasim Azerbaycan'dan sizin yaşınızdaki arkadaşlarınıza kucak dolusu selam göndermemi istediler. Ben de getirdim. Diyor ki, öğretmenim çok problemli bir şey var. Galiba haklı ama. Yok, bizim arkadaşlarımız yapmıyor. Olur söylerim. Diyor ki, ben diyor Rasim abi kuklayım, sen beni yaparken sağım solum oram buram yamuk yumuktu diyor. Beni görünce arkadaşlar, aa kuklanın orası yamuk, burası kırık, burası eğri diye alay ediyorlar diyor. Tıpkı gerçek hayatta bazı insanların bir yerleri özürlü olabiliyor değil mi? Gözlük takıyorlar, ne bileyim bastonla yürüyorlar, arabayla yürüyorlar. Böyle arkadaşları görünce alay eden bu heykelin ne heykeli bunlar bakayım şöyle bir yok. Bu altın döken heykel var pazar yerinde. Siz onlar mısınız? Bir kalkın bir heykel gibi olun göreyim sizi. Sen de kalkın heykel yanına. Hadi gel gazeteci abi, bizim buradaki tanırsın gazeteci.